Merhaba arkadaşlar. Bugün Yeşil Vadi'ye geldim. Hava çok sıcak. otuz dereceyi geçmeye başladı. Şöyle girilen alanı görüyorsunuz. Hemen sola doğru sinyalimizi yakıyoruz. Aynamızı kontrol ediyoruz. Şöyle bir Yeşil Vadi'ye gireyim de gemiyle biraz gezeyim. Evet, yolumuz güzel. Acaba tekneyi kurdular mı ya? Tekneyle biraz gelelim. Giriş ücretlidir. Evet, ücretli biliyoruz. Ben bedava gireceğim. Bizim arkadaşlar burada mı acaba ya? Şöyle durayım da. Bizim abiler burada mı? Gezeyim biraz. Arkadaşlar görüyorsunuz bulunan alanı. Çok güzel ailelerinizle piknik alanı için gezip eğlenip oynayabileceğiniz, mangal yakabileceğiniz güzel bir alan. Ben geldim de tekne yok galiba. Selamünaleyküm. Kanka tekneyi kurdun mu? Ya aha, tekne için geldim ya. Selamünaleyküm.